Silikon Vadisi'nden herkese merhaba. Ben sunucunuz Volkan Manav. Bugün bu akşam yapılan Apple lansmanı ile ilgili sizinle bir ön değerlendirme, neler tanıtıldı, neler tanıtılmadı. Bununla ilgili biraz anlatabileceğimiz bir video hazırlamak isterim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu akşam Apple çok farklı bir lansman yaptı. Farklı diyorum çünkü bugüne kadar benim gördüğüm en boş lansmandı Apple'ın yapmış olduğu lansmanlar arasında. Apple öncelikle 40. yılını kutluyor ve 40. yılını iPod'u ilk tanıttığı yerde lansman yaparak kutladı. Fakat şöyle söyleyeyim, sanıyorum vefa gerçekten de Apple için bir semt adı ve hiçbir şekilde ne Steve Wozniak'tan ne de Steve Jobs'tan hiçbir şekilde bahsedilmedi, ne teşekkür edildi ne de başka bir şey. Bunu garipsediğimi baştan söyleyerek bu videoya başlamak istiyorum. Tim Cook çıktı sahneye her zaman olduğu gibi ve Tim Cook öncelikle şuna değindi. FBI ile olan aralarındaki bu problemi hiçbir şekilde devlete sır vermeyecekleriyle ilgili ve sonuna kadar savaşacaklarıyla ilgili bir açıklamada bulundu. Şöyle söyleyeyim ben. Ya bunu şöyle değerlendirmek lazım. Şirketlerle devletlerin savaşının başladığını aslında açık ve net bir şekilde görebiliyoruz. Evet, bugün şirketler gerçekten evet devletlere göre çok daha fazla bilgiye sahip bizim hakkımızda. Yani atıyorum Apple benim şu anda maillerime, fotoğraflarıma, kişi listeme, parmak izime, kalp atış sensörüme, ne zaman uyuduğuma, ne zaman kalktığımı ve nerede olabildiğimi her türlü bilgiye sahip olabiliyor. Oysa ki devlet bunların hiçbirine sahip olamıyor. Devlet bizim sadece işte belki parmak izimize sahip olabiliyor. Hatta telefonlarda biliyorsunuz retina taraması bile yapabilen telefonlar var. Bunları da göz önünde bulundurduğunuzda şirketlerin devletlerin karşısında gittikçe güçlendiğini görüyoruz. Hatta Tim Cook'tan sonra sahneye çıkan bir kadın çevreyle ilgili konuda konuşma yaptı ve bu konuşmada şöyle bir şeye değindi. Dedi ki biz Apple olarak Apple Store'larda ben yani son fabrikasyon sürecinden bahsettiğini düşünmüyorum kesinlikle. Apple Store'larda ve Apple'ın genel merkezinde %93 oranında kendi enerjimizi kendimiz üretiyoruz dedi ve %100 şekilde kendilerinin ürettiği enerjiye de sahip oldukları ülkelerin olduklarından bahsetti. Bu bence oldukça önemli çünkü Apple kendi enerjisini kendi üretebilen bir firma haline geldiğini görüyoruz ve Apple'ın şu anda veri merkezinin tamamen enerjisini kendisini ürettiğini de görüyoruz. Google'un <laughs> uydu attığını biliyoruz. İnternet uydusu ve Google'ın yine bu uydudan aldığı internet datasını ücretsiz olarak dronlar vasıtasıyla Afrika'da işte fakir ülkelere dağıttığını görüyoruz. Yani firmalar Hatta şundan da bahsetmem lazım. Google bildiğiniz gibi kendi robotlarını üretmeye başlayan bir firma haline geldi ve bu robotlar gerçekten kendi kendine yerden kalkabilen robotlar. Evet, bugün robotlar belki işte 1,5 metrelik robotlar ama bu robotların 5 metre olduğunu düşünürseniz, onların o şekilde dizayn edildiğini varsayarsanız, işte Transformers gibi düşünün bunları. Sizce gerçekten de adamlar kendi ordularını yapar mı yapamaz mı? Bunun takdirini de size bırakıyorum. Yani firmalar görüyorsunuz işte Apple kendi kampüsünü üretiyor ve yapıyor ve bu kampüsüne 2017 yılında geçiş yapacak. Ben firmaların belki 3-5 sene içinde değil ama belki 100-200 senelik dilimlerde kendi özellikleri ilan edeceklerini düşünüyorum. Bu da en basitinden şunu söyleyebiliriz. Bugün firmaların ne kadar değerleri olduğunu, ne kadar paraları olduğunu hepsini borsada görebiliyoruz. Firmaların gerçekten çok büyük paraları var. Ar-Ge'ye çok büyük yatırım yapıyorlar ve ben şuna inanıyorum. Firmalar bir gün gerçekten de kendi özelliklerini ilan edecekler. Bu noktada Apple'ın çevreyle ilgili yapmış olduğu bu durumun, bu durumda da yani bu lansmanda bundan bahsetti. Kendi yenilenebilir enerjilerini kullandığını ve ürettiğini söyledi. Bu da çok önemli bir gelişimdi bence. Evet, çevre Liam diye bir tane robot tanıttılar. İşte iPhone'un bütün parçalarını sökebilen ve bunu geri dönüştürebilen bir robot gösterdiler.
From seeing what happens to a product in every stage of its life cycle.
Gerçekten çok güzel bir teknolojiydi. Hiçbir şekilde
Liam deconstructs the iPhone
hiçbir şeye dokunmadan iPhone bütün parçalarına ayrılıp ayrıştırılabiliyordu çok rahat bir şey.
parts of the
Yani vidasına kadar her yerini ayırabiliyorsunuz bu robotla.
and removed and separated
Çok enteresan bir gerçekten teknolojiydi.
so the materials inside those parts
Dediğim gibi burada Apple'ın yani biraz sönük geçmesinin sebeplerinden bir tanesi buydu.
can be used as steel,
Yani Apple çok daha fazla üründen ziyade zaten iki tane ürün tanıttı.
resin, the lithium from the battery.
Biz belki işte Apple Watch tanıtılır mı diye düşünmüştük.
Separate the gold and copper
Apple Watch tanıtılmadı. Apple Watch'un fiyatını indirim yaptı. Belki bu da benim hatırladığım kadarıyla bir ilkti. Ben Apple ilk defa bir ürününü yeni ürün çıkartmadan fiyatının düştüğünü gördüm. Ben dediğim gibi belki ben hatalıyım bilemiyorum ama ben en azından bunu böyle gördüm. Apple Watch'ta ciddi bir iyileştirme yapıldı fiyat anlamında. Daha alınabilir bir seviyeye geldi en azından yurt dışındakiler için. Ülkemize nasıl bir fiyat indirimine girecek hep beraber göreceğiz. Apple Watch için kayış tanıttı. Dediğim gibi biz işte bunu oldukça garipsedim ben. Yani Tim Cook'un kalkıp da şöyle kayış ürettik böyle kayış ürettik demesi bana çok tuhaf geldi. Daha sonra Research uygulaması var. Biliyorsunuz uzun zamandan beri kullanılıyor bu uygulama ve Apple Watch'un gelişmesinin önündeki en büyük sebep bence. Ve Research uygulaması gerçekten çok ciddi bir noktaya doğru gelmiş. Otizmle ve Parkinson hastalığıyla mücadelede ciddi anlamda iyileşmeler sağlayan bir noktaya doğru gelmiş bu. Sizin sağlık bilgilerinizi hafızasında tutan ve bunu doktorlarınızla ya da aile bireylerinizle paylaşan bir sistem. Fakat hala şu yok. İşte benim de kolumda bir tane akıllı saat var. Gear S2 var. Bu Gear S2 sürekli olarak Burada kalabalık bir grup da beni izliyor. <laughs> Onları da anlatıyorum bu arada. Mesela Gear S2 benim sürekli olarak kalp hızımı ölçüyor. Fakat kalp hızım sıfıra düştüğünde bir yakınıma haber vermiyor. Mesela bu büyük bir eksiklik bence akıllı saatlerde. Yani umarım ilerleyen dönemde bu da meydana gelebilir. Çünkü sürekli dediğim gibi kolumuzda olduğu sürece de eğer kalp atış hızımızı ölçüyorsa ve kalp atış hızımızda belli bir düzensizlik varsa bunu en azından ilk önce bize, daha sonra da eğer biz buna cevap vermiyorsak yakınlarımıza, en yakın sağlık kuruluşuna bunu bildirmesi lazım. İçinde her şey var. İşte GPS'i, şusu busu her şeyi olan bir ürünün bunları yapmasını bekliyoruz. Reach uygulamasıyla belki ileride bunlar da görülebilir. Apple iki tane ürün tanıttı. Bir iPad Pro tanıttı yeni nesil. Bir de bildiğiniz gibi iPhone 5 SE diye bir model tanıttı. Biraz iPad Pro'dan bahsedelim. Çok uzun uzadıya anlatmak istemiyorum. Apple'ın 12.9 inç geçen sene satışa sunduğu iPad Pro çok başarılı olmadı. İnsanlar 12.9 inç tablet yerine genellikle masaüstü bilgisayar almaya ya da notebook almaya ya da MacBook almaya karar verdiklerini görüyoruz. O yüzden Apple 12.9 inçte ısrar etmedi ve direkt olarak 9.7 inçe normal iPad ekranına dönüş yaptı. Çok uçuk kaçık bir cihaz en azından tablet sektöründe. Apple tablet sektöründe bence ne kadar tekel olduğunu da tekrar tekrar göstermiş oldu. Bunu söyleyeyim. Çünkü 1 milyona yakın uygulaması var marketinde. Yani ben Android tarafında markette tablete uygun kaç tane uygulama var? 5, 10 artık bilmiyorum. O kadar uygulaması olan bir ekosisteme karşı iPad gerçekten oldukça başarılı olmuş. Dediğim gibi 4 tane hoparlör var üzerinde, işte A9X Yonga seti var. Yani çok dediğim gibi oldukça başarılı, iyi bir ürün ortaya konduğunu görüyoruz. Bunun yanında iPhone'a gelelim. iPhone 5 SE diye model tanıtıldı. 4 inç boyutunda bir ekranı var telefonun. iPhone 5S ile karşılaştırılıyor. Bu zaten ben karşılaştırmıyorum bunu, Apple kendisi karşılaştırdı. iPhone 5S 2013 yılında çıkmıştı. Ama dediğim gibi 2013 yılında çıkarttığı telefonla işte GPU ve CPU hızlarını karşılaştırmış Apple. Yine klasik Apple hareketleri bunlar. Şöyle söyleyeyim. iPhone 5 SE her iki taraftan da bakabilirsiniz. Hem iyi bir telefon olduğunu görebilirsiniz ki gerçekten de aslına bakarsanız öyle 4 inç telefonlar içinde bundan daha iyi bir telefon bulmak şu aşamada imkansız. Çok başarılı olmuş telefon bu bağlamda ama biz bu noktada fiyatını belki biraz fazla bulduk. Onu söyleyeyim. Yani 2000 TL fiyatı var. 2000 TL fiyatı bu telefon için fazla mı değil mi? Bunun da takdirini sizlere bırakıyoruz ama bizim açımızdan biz biraz pahalı bulduk. Belki 1799 TL gibi bir fiyatlandırılmayla gelmiş olsaydı ileri doğru daha iyi bir satış grafiği çizebileceğini düşünüyorum. iPhone 5 SE modeli Benim gördüğüm kadarıyla söylüyorum ben telefonu henüz inceleme şansımız olmadı. Apple'ın agresif tutumunun bir yaklaşımı olarak görüyorum ben bunu. Apple biliyorsunuz 2014 yılında 700 milyar dolarlık bir şirketti. Fakat 2015 yılında Apple 500 milyarlık bir şirket haline geldi ve Apple 2008'den beri ilk kez Google'ın gerisine kaldı ve Google şu anda Apple'dan daha pahalı ya da borsada daha fazla işlem hacmine sahip olan bir şirket haline geldi. Apple'ın milyar dolarlık şeyleri nedir o? Borsada kağıtları olan insanlar ya da yönetim kurulundaki insanlar, ben eminim Tim Cook'a ciddi anlamda baskı yaptıklarını ve mutlaka ve mutlaka satışların arttırılması gerektiğini <clears throat> dile getirdiler. Özür dilerim. iPhone 5SE'yi de ben açıkçası böyle bir telefon olarak görüyorum. iPhone 5 SE'nin tanıtılması, yaratılmasının aslında en büyük sebeplerinden bir tanesini Apple şöyle olarak şundan dolayı açıkladı. Biz de 2015 yılında 30 milyon adet 4 inç boyutunda telefon sattık dedi. 4 inç telefon boyutu, yani 4 inç telefon boyutuna sahip iPhone'lar hangisi derseniz 4, 4S, 5, 5S. Bu 4 tane telefondan 2015 yılında 30 milyon adet satmışlar. Ve aslında bakarsanız yani o telefonlar şu anki telefonlara göre performans anlamında çok daha geride telefonlar. Kamera tarafında çok daha geride bir telefon. iPhone 5 SE şu anki haliyle iPhone 6s'in sanki küçültülmüş bir versiyonu gibi düşünün bunu. Şu anki haliyle o telefonların çok çok üzerinde bir telefon. Evet, bugün 1400-1500 seviyelerinde iPhone 5S satılıyor şu anda. Bu telefonun 2000 lira olması bu fiyat bandından bakıldığında oldukça normal karşılanabilir. Ama açıkçası söylemek gerekirse 2013 yılında üretilen bir telefonun hala 1500 liraya satışta olması da Apple'ın başarısı diye düşünüyorum. 1900-2000 lira seviyelerinde telefonlara baktığınızda Android tarafında belki geçen senenin amiral gemileri var. Yani Galaxy S6 gibi telefonları görebilirsiniz ya da LG G4 gibi telefonları görebilirsiniz. Ama işte burada Apple kullanıcılarının gerçekten de büyük ekrana ihtiyacı olmayan Apple kullanıcılarının, bunlardan bir tanesi Dinçer Karaca. Onun da kesinlikle büyük ekrana ihtiyacı yok. Kendi söylemi bu. Dediğim gibi büyük ekrana ihtiyacı olmayan kullanıcıların gerçekten severek kullanabilecekleri bir telefon olmuş iPhone 5 SE. Bana sorarsanız, yani sen hani kullanır mısın derseniz, ben açıkçası söylemek gerekirse çok Kullanacağımı zannetmiyorum. 4 inç benim için çok küçük bir ekran boyutu. Ama ekran boyutuna çok fazla önem vermeyen ve daha çok taşınabilirliğe önem veren insanlar için bence iPhone 5SE modeli oldukça güzel olmuş. Keşke dediğim gibi fiyatı çok az daha uygun olsaydı ve bu fiyat uygunluğuna istinaden biz evet iPhone 5S'ye gerçekten alınabilir çok iyi bir iOS cihaz diyebilseydik. Apple'ın ben bu noktada başarılı olacağını düşünüyorum. Yani 5SE modelinin ben gerçekten tüm dünyada başarılı bir telefon olacağını düşünüyorum. Hatta çok ciddi satış rakamlarına ulaşacağını düşünüyorum. Çünkü iPhone 6s'in donanımına sahip küçük ekranlı bir telefon herkesin ihtiyacı olan bir telefondu. Burada iPhone 5, 5S'in piyasası ne olur? Nasıl tutarlar o piyasayı ellerine tam bilemiyorum ama ben iPhone 5 SE'yi oldukça bu noktada başarılı buluyorum. Biraz dediğim gibi bardağın ne tarafından baktığınızla alakalı bu ama dediğim gibi Apple bence telefon konusunda doğru adım attı. İşte 5C konusunda biliyorsunuz ne kadar yanlış adım atmıştı. Hep beraber söyledik ama 5SE modeliyle ben Apple'ın gerçekten de başarılı olacağına inanıyorum. Arkadaşlar, Apple'ın lansmanı ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Çok dediğim gibi uzun uzadıya konuşmak da istemiyorum. Vaktinizi de almak istemiyorum bu noktada ama şöyle söyleyeyim. Apple lansmanı, bu gece yapılan Apple lansmanı oldukça sönük geçti benim için. Ama lansmanın en önemli şeyi bence iPhone 5SE modeliydi. Evet, iPad Pro da oldukça güzel bir ürün ama ben şunu söyleyeyim, yani iPad'in hangi versiyonunu alırsanız alın iPad harika çalışıyor. iPad kadar stabil çalışan bir tablet görmedim ve programlar mükemmel çalışıyor, oyunlar mükemmel çalışıyor. Yani ve <clears throat> geçtiğimiz günlerde bir arkadaşım da vardı. Yalan olmasın, ya ilk nesil iPad ya da ondan sonraki iPad 2 olabilir. Tam hatırlamıyorum. Harika çalışıyordu ve ben gerçekten şaşırdım. Onu söylemek istiyorum size. Yani iPad tarafında, yani tablet tarafında ya da Apple zaten yapacağını yaptı. Telefon tarafında da farklı bir segmentte bir telefon oluşturdu Apple. Bugüne kadar hiçbir zaman yapmadığı işi yaptı. Söyleyeceklerim benim bu kadar. Silikon Vadisi'nden herkese hoşça kalın diyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Herkese hoşça kalın.